Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Tuvana'yla slime challenge yapacağız. Kutularımız gelecek şimdi. Biz önce kim başlayacak diye taş, kağıt, makas yapıyoruz. Hadi Tuvana. Taş, kağıt, makas.
Taş. Kesin.
Evet, kesti beni Tuvana makas yaptığı için. Önce Tuvana seçecek kutusunu. Kutularımız gelsin. Gözlerimizi kapatıyor muyuz? Hadi kutularımız gelsin.
Evet.
Geldi mi, geldi mi kutular? Ay gelmiş. Oo, bu benim galiba. Bu benim kutum. Arkadaşlar benim kutum geldi. Tuvana da kutusunu alıyor. Al Tuvana'cığım kutunu. Bakalım ne çıkacak.
Bakalım.
Bir, bir, iki.
Bir. Aa, ben de silahım çıktı.
Oo, bana köpük çıktı. Saç köpüğü çıktı arkadaşlar bana. Bakalım nasılmış. İyi, çöp slime olacak galiba benimki.
Anne bunu açar mısın?
Tabii ki Tuvana'cığım, hemen yardım ediyorum sana.
Anne.
Çok güzelmiş yalnız senin slime'ın, biliyor musun?
Biliyorum anne. Elimi
Bayıldım. Hadi bakalım Tuvana'nın slime'ını da dökelim. Yalnız bayıldım bu slime'a. Harika. İyi, yapış yapış.
yapış yapış. Ay bana da gök lütfen.
Evet, döküyorum. Şimdi kutuları ben iteyim anneciğim kutularımızdan. Başka neler gelecek bize? Göreceğiz.
Anne nereye kapat?
Kapatayım mı? <laughs> Hadi bakalım.
Kapat.
O zaman önce kim seçecek? Öyle yapalım. Taş, kağıt, makas.
Pis.
Olmadı. Hayır.
Taş.
Taş, kağıt, makas. Oo, seni kapladım. Önce ben başlayacağım. Hangi kutuyu seçeceğimi bu arada ben karar vereceğim.
Ama bana ben karar.
Hayır, ben karar vereceğim. Bakacağım. Getir bakalım. O kutuyu mu seçsem, bu kutuyu mu seçsem? Dur, açmak yok. Önce ben bir karar vereceğim hangi kutuyu seçeceğimi. Bu kutu mu? Ben bunu istiyorum.
Tamam, hadi değiştirelim.
Hadi değiştirelim. Açıyoruz. Açtık. Ha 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 ha! Bana slime çıktı arkadaşlar.
Of ya.
Tuvana'ya duş kremi çıkmış galiba.
Ay bu bana, o bana vücut duruzu çıkarır.
Evet, Tuvana'ya krem. Evet, vücut kremi çıkmış Tuvana'cığım sana. Hadi boşalt bakalım.
Açalım bakalım.
Tuvana'nınki de çöp slime olacak. Buraya, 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 buraya. Oo. Sonrasını dökeriz hepsini. Hadi bakalım şimdi benim slime'ımı açmaya geldi sıra. Vay, çok güzel bak.
Anne, anne ben de dökeyim.
Çok güzel. Şimdi yeni kutular geliyor. Gelmiş. Hadi seçiyoruz bakalım.
Hangi? Şimdi taş, kağıt, makas.
Kalkıp baba.
Makas.
Çektim.
Ay ben seni ezdim. Ben bunu seçiyorum. Kendi kutumu seçiyorum.
Ben de bunu seçtim. Bir, iki, üç.
Ya keşke onu seçseydim. Slime seti çıktı arkadaşlar.
Al anne. Bu senin.
Slime yapma seti. Şimdi bunların hepsini karıştıracağız. Bakalım nasıl olacak. Aa, Tuvana başka bir kapalı sonuna mı denesek acaba?
Açalım bakalım. Abi, anne.
Ya da şunu da koyalım. Evet, şimdi dök bakalım onları da.
Şimdi
Dök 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 dök. Tamam. Şimdi diğerlerinden dök biraz. Oo, çok acayip oldu anneciğim slime'ım.
bu yeter anne.
Evet yeter. Biraz yeşilden dök. Bakalım nasıl olacak. Tamam. Şimdi mordan dök biraz. Uuu, arkadaşlar slime'ıma bakın. Çöp ama ben çok <laughs> sevdim. Evet, bu renkle harika olacak gibi düşünüyorum. Şimdi yeter Tuvana'cığım ondan. Aa, mor slime'ım oldu.
Anne.
İnanmıyorum. Tuvana sen de slime'ını karıştır bakalım. Seninki nasıl bir şey olacak? Benimki inanılmaz bir slime oldu. Gördüğünüz gibi yapış yapış.
Anne.
Efendim?
Ben basıyorum.
Başlıyor musun? Hadi bakalım göster arkadaşlar nasıl olacak. Karıştır.
Karıştırıyorum bak.
Elinle karıştırman gerekir.
Ama benim elim kirlendi boyalarda.
<laughs> Bir şey olmaz. Ben yapayım mı ister misin?
İsterim. Hadi değiştirelim.
Dur bakalım. Ben yapacağım seninkini de. Bak hatta bu slime'dan da biraz karıştırabilirim istiyorsan. Karıştırayım mı bundan?
Tabii ki karıştır. Olur. Anne bir tane kaşık getireyim. Bunu, bunu elime batırayım mı anne?
Batırabilirsin.
Bakayım benim elim.
Arkadaşlar bakın harika olmaya başladı. İkisini karıştırınca. Hepsini toplamaya başladı.
Oo.
Slime'ım çok güzel oldu. Rengarenk oldu bak. Morlu. Biraz mor döksene. Biraz rengini koyultalım bence.
Tamam.
Tuvana şimdi mor koyuyor arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak rengi.
Bak bakalım. Mor slime'dan. Yeter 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 Tuvanacığım.
Tamam.
Bakın arkadaşlar.
Oo, biraz sulu.
Ondan yeter. Şimdi yeşilden biraz koyabilirsin. Rengarenk olsun slime'ımız.
Hadi dökelim.
Dök buraya ortasına. Vay, tamam tamam, çok oldu Tuvanacığım.
Bakayım ben de.
Bak artık çok güzel oldu bu. Harika bir slime oldu. Elle bakayım. Tuvana slime'ımız on numara oldu arkadaşlar. Biraz çöp oldu ama olsun. Oynayabiliyoruz. Şimdi Tuvana slime'ları karıştıracak. Bakalım nasıl bir slime oluşturacak. Uuu, çok değişik oldu anneciğim. Hadi bakalım, yap bakalım slime'ını. Vay, oluyor anneciğim, aferin sana. Hadi hadi karıştır. Oo, karıştır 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 karıştır. Hepsini karıştır.
Uy.
Bir sürü slime. Vay. Biliyor musun, ben de şimdi sana eşlik edeceğim. Sana yardımcı olayım mı?
Yardımcı ol.
Bir, <laughs> iki, üç. Aa, bak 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 bak. Oo, bize bir yerlerden gene slime'lar geliyor. Bu çöp slime oldu anneciğim.
Evet.
Birleşmiyor.
Evet, birleşmiyor.
Iy, çöp slime. Bunda duş krem şey vücut. Bunda vücut losyonu vardı ya. Bak çöp slime oldu.
Anne bana ver.
Al bakalım. Ay. <laughs>
Ay, yapıştı.
Yapıştı bak. Bu çöp slime oldu çünkü duş kremi vardı içinde. Ay.
Çok güzel değil mi anne?
Evet bak bak. Ama gene de güzel oldu bence. Topluyor her yerden. Bak bak.
Bak.
Oy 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 yakaladım. Oy yakaladım. <laughs> Al bak sana da çok vereyim.
<laughs> Şimdi şunu da alalım mı? Arkadaşlar bunu da karıştırıyorum. Evet. Rengarenk bir slime oldu bu. Çöp slime ama rengarenk olsun. Aa, karıştırınca harika oldu Tuvana.
Aa, buna bakın arkadaş.
İna. Aa. Harika oldu Tuvana değil mi? Göster göster. Vay.
Dedim size.
<laughs>
Ay.
Düştü mü slime'ın? Benimki de düşmüş.
Benimki de düşmüş. Ay bana bir tane. Ne? Anne yüzüme bak.
Bakın arkadaşlar ne kadar uzadı benim slime'ım.
Acıyor.
Evet.
Biraz sadece anne.
Buna bir şeyler karıştıralım mı?
Karıştıralım.
Mesela.
Dondurma değil.
Aa, aa, slime'a dondurma ka- Tuvana slime'a dondurma karıştırmaya çalışıyor arkadaşlar. Bak bak artık oldu slime'ımız, biliyor musun? Yapışmıyor.
Elimle yapıştı.
Buradakileri de alalım. Uy.
Oo, arkadaşlar bakın bakın.
<laughs> Bakın slime canavarı geliyor.
Lamcamı geliyor. Gümüşlü top.
Ah, seninki üstüne geldi. <laughs>
Bye bye.
Slime'ım. Bye bye.